Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin denemesini çözeceğiz. İsmim Nuh Karagöz. Uzaktan eğitimle sizleri yakından eğitime adapte olmaya davet ediyorum arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, ilk olarak denememize baktığımız zaman birinci soruyu beraber çözelim arkadaşlar. Hemen sanayi inkılabı Avrupa'nın bilimsel ve teknolojik açıdan çağ atlaması anlamına gelmiştir. Bu doğrultuda sömürge düzeni hasar görmüş, petrol olan ihtiyaç nedeniyle yeni kaynaklara ihtiyaç artmıştır arkadaşlar. Bu açıdan biliyorsunuz petrol ile zengin olan Orta Doğu'ya yönelim artmış. Bu durumun sonuçları çıkar çatışmasıyla Birinci Dünya Savaşı meydana gelmiştir değerli arkadaşlar. O zaman ne olmuştur? Petrole ihtiyaç varsa ekonomik nedenlerden bahsediyor bize. Hemen ikinci soruya bakalım arkadaşlar. İkinci sorumuzda değerli arkadaşlar, İkinci sorumuzda hemen Mustafa Kemal'in sivil rüştiyeyi bıraktıktan sonra nereye gittiği? Selanik askeri rüştiyeye gittiği söyleniyor. Annesinden izin almadan girmiş bu sınava ve daha sonra arkadaşlar kazandıktan sonra annesine söylemiştir. Bu açıdan da askeri rüştiyeye girip üniformasını giyince adeta yepyeni bir güç kazandım demiştir. Kendi kendisinin efendisi olduğunu hissettim demiştir değerli arkadaşlar. Demek ki bir ideali vardı. Ne yaptı arkadaşlar? İdealini gerçekleştirdi Mustafa Kemal. Hemen arkadaşlar üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuzda ne diyor bize? Üçüncü sorumuzda diyor ki Birinci Dünya Savaşı'nın Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti tarafsızlığını ilan etti. Tarafsızlığını ilan ederken de bu tarafsızlığını tüm dünyaya duyurdu diyor. Evet. Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki aşağıda aldıkları kararlardan hangisi ekonomik baskıdan kurtulmak içindir arkadaşlar? Tabii ki kapitülasyonları, Osmanlı Devleti'nin kapitülasyonları kaldırması arkadaşlar ekonomik açıdan kurtulmak içindi. Hemen dördüncü soruya bakalım değerli arkadaşlar. Dördüncü soruya bakalım. Dördüncü soruda Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık dönemiyle ilgili bir sorumuz var. Burada da diyor ki arkadaşlar, burada da Amasya Genelgesi'nde yayınlanan karar, kararlardan hangisinde milli mücadele millet iradesiyle birlikte kazanılacağı bahsedilmiştir arkadaşlar.
Değil. Çünkü bu bağımsızlıkla ilgili. Her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurul oluşturulmalıdır. Değil. Osmanlı Devleti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirmemektedir. Değil. Ama arkadaşlar milletin bağımsızlığını kim kurtaracak? Yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Maddesi arkadaşlar millet iradesine verilen önemi gösterir. Hemen devam edelim değerli arkadaşlar. Beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda ne diyor? Hangisi çıkarılamaz diyor. Lütfen buraya dikkat edin arkadaşlar. Hangisi çıkarılamaz? Verilen bu bilgilere ayaklanmalar ile ilgili aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz? Bakalım. İstanbul hükümeti Anadolu'daki hareketin önderlerini karalamak ve ayaklanmalar çıkarmak için Şeyhülislam'dan fetva aldı. Alınan fetvayı düşman uçaklarıyla Anadolu'nun her tarafına dağıtarak halkın kışkırtmaya çalıştı. Mustafa Kemal ve arkadaşları hakkında İstanbul'da bir mahkemeyle idam kararı çıkarıldı. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde bu durumdan olumsuz etkilenerek meclise karşı ayaklanma başladılar. Evet, halkın dini duyguları istismar, istismar edilmiştir. İstanbul hükümetinin İtilaf devletleri ile ortak hareket ettiği arkadaşlar bu bir dursun. Büyük Millet Meclisi'nin çıkan ayaklanmalara karşı önlemler aldığı, Anadolu'da Mustafa Kemal'i saf dışı bırakmak istedikleri tabii ki var arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ne diyor? Düşman uçaklarıyla diyor. Düşman uçaklarıyla dediği için İstanbul hükümeti demek ki İtilaf devletleriyle ortak hareket ediyor. Bu var. Ama Büyük Millet Meclisi önlem aldı mı? Aldı. Fakat önlem aldığına dair yukarıda bir şey yoktur arkadaşlar. Hemen güzel bir sorumuz var arkadaşlar. Şurayı küçültelim. Hemen evet. Altıncı sorumuzdan devam edelim arkadaşlar. Altıncı sorumuzda şöyle deniliyor. Haritaya bakarak Büyük Millet Meclisi hükümetine karşı çıkan ayaklanmalarla ilgili isyanlar yurt geneline yayılmıştır. Bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Anadolu'nun çeşitli yerlerinde ne yapmış? İsyanlar var. Azınlıklar da isyanlara destek vermişlerdir. Bakalım azınlıklarla ilgili. Var. Evet. Pontus ayaklanmaları, Ermeni ayaklanmaları. Evet. İsyanlar tek merkezden yönetilmiştir. Bununla ilgili bir şey yok arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği. Evet. Hemen yedinci sorumuza beraber bakalım arkadaşlar. Yedinci sorumuzda ne diyor? Evet. Bu tablonun tamamlanabilmesi için noktalı yerlere sırasıyla hangi devletler gelmelidir arkadaşlar? İtilaf devletlerine kim gelmeli? İtilaf devletlerine şuradan kalemimizi alalım. Evet. İtilaf devletlerine Fransa olabilir mi? Olabilir. İttifak devletlerine kim gelmeli? Oraya da tabii ki Almanya gelmeli. Doğru cevabımız D seçeneği. Hemen devam edelim sekizinci sorumuza. Arkadaşlar sekizinci sorumuzda ne diyor? Hemen bakalım şöyle sekizinci sorumuza arkadaşlar. Evet. Diyor ki yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Memlek, milletimizi en geniş refah, vasıta ve kaynaklarını sahip kılacağız. Milli kültürümüzü muasır medeniyetler seviyesine çıkaracağız. Demek ki Mustafa Kemal'in neyi var? Bir ideali var. İdealini gerçekleştirmeye çalışıyor arkadaşlar. Evet, hemen bakalım dokuzuncu soruya değerli arkadaşlar beraber. Bakalım İzmir'in işgali ile ilgili bir sorumuz var. Değerli arkadaşlar, ne diyor İzmir'in işgali ile ilgili? Diyor ki hangisi söylenemez? Proses, yukarıda Türk milletinin işgaller karşısında işgaller karşısında tutumu verilmiştir. Tamam. Buna göre Türk halkı protesto ve mitingler de aşağıdaki, aşağıdaki sözlerden hangisi söylenemez arkadaşlar? Bakalım. Zaten değerli arkadaşlar soruya baktığımız zaman şıklara baktım. Diyor ki memlekette mutlaka İngiliz himayesi. Türk halkının böyle bir şeyi neyi yoktur arkadaşlar. Çünkü bakın işgalleri protesto edilecek, bağımsızlık için ayaklanmalar yapılacak. İşte Kuvayi Milliye adıyla milis kuvvetler kuruluyor. Yani bunun değerli arkadaşlar e, İngiliz himayesiyle, İngiliz Muhipler Cemiyeti'nin kurulmasıyla ilgili bir düşünce yoktur. Hemen bakalım değerli arkadaşlar son sorumuza. Son sorumuzda arkadaşlar yine Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık dönemiyle ilgili bir şey söylüyor bize. Diyor ki ulusal olduğunu değerli arkadaşlar. Ulusal ne demek? Ülkenin tamamını ilgilendirdiği. Bakalım arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nde her ne kadar toplanış bakımından bölgesel olsa da alınan kararlar bakımından ulusal bir kongre olduğu bilinmektedir. Evet. Ülkenin tamamını ilgilendirecek yani arkadaşlar. O zaman manda ve himaye kabul edilemez. Doğru. Ülkenin tamamını. Kongre doğuda Ermeni devleti kurulmaması için toplanmıştır. Bu bölgesel arkadaşlar. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Bu ülkenin tamamını ilgilendiriyor. Doğudaki cemiyetler tek merkezden birleştirilecek. Bu zaten bölgesel. bir ve üç arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar. Umarım size faydalı olmuşumdur. Bir başka sosyal bilgiler, İnkılap tarihi denememizde görüşmek üzere. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.